Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Gaziantep Birleşmiş Emlakçılar Anonim Şirketi'nden sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Doğan Bereketoğlu Beyefendi var. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba.
Hoş bulduk efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sizleri yakından tanıyabilir miyiz efendim? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
yirmi iki yıldan beri bu meslekle ilgiliyim. Ee, faaliyetimiz yirmi iki yıldan beri devam ediyor.
Evet efendim.
Ee, tamamen işimiz gayrimenkul alım satım işi. Ee, bu konuda işte yardımcı olmaya çalışıyoruz memleketimizdeki.
Evet efendim. Danışmanlık yapıyorsunuz, alım satım yapıyorsunuz.
Evet.
Evet efendim. Ee, ben biraz fiziki yapınızdan bahsetmek istiyorum. Çok güzel bir e, iş yeriniz olduğunu gördük. Çok emek sarf etmişsiniz efendim. Kaç metrekare alanda hizmet veriyorsunuz?
Yaklaşık e, toplam e, yüz yirmi beş metrekare kadar bir e, yerimiz var. E, burada rahat, huzurlu bir mekan yarattık. Burada çalışanlarımla birlikte yani e, hem bir hoşça vakit geçirelim hem de daha rahat, daha güzel bir hizmet verelim dedik.
Evet efendim. Bir aile ortamı gibi hizmet veriyorsunuz efendim. Ne kadar güzel.
Evet.
Peki efendim, çalışan personel sayınız nedir? Dış ekip ve de iç ekip olaraktan.
E, yaklaşık on iki kişi çalışanımız var. E, sektöre bu çalışan arkadaşlarla hizmet veriyoruz.
Evet, çalışma saatleriniz nedir?
Sabah sekiz buçuk, dokuz gibi, akşam altı, altı buçuk gibi çıkışımız.
Evet efendim. Bildiğimiz kadarıyla e, tanınmış bir gayrimenkul alım satım danışmanısınız efendim. E, biliyorsunuz ki gayrimenkule yatırım yapmak çok önemli bir e, sektör olduğu için önemli bir e, durum. Çünkü insanlar yıllarca biriktirmiş olduğu paralarını yerine göre ya arazi almak için ya da iş yeri veya konut almak için değerlendiriyorlar. İnsanları, yani müşterilerinizi nasıl yönlendiriyorsunuz efendim? Çünkü çok önemli olduğu için biraz da vurgulamak istiyorum. Yönlendirmeniz nasıl oluyor?
Vallahi şimdi doğru yönlendirmeye gayret çaba sarf ediyoruz. Ee, e, onlara daha bilinçli yatırım yaptırmaya çalışıyoruz. Ee,
En azından bu konuda e, bilinçli ve tecrübeli.
şehrin gelişen gelişen yönlerinde, gelişmeye e, açık yönlerinde e, arsa konumunda alım yaptırmaya gayret çaba sarf ediyoruz. Yani doğru zamanda doğru yönlendirmeye çalışıyoruz insanları.
Evet, özellikle Gaziantep bölgesinde insanlarımız e, yatırıma çok önem, gayrimenkul yatırıma çok önem veriyorlar efendim.
Evet.
Duyduğumuz ve bildiğimiz kadarıyla. Ama önemli olan yatırımlarını yaparken, gayrimenkul yatırımlarını yaparken doğru kişiler tarafından yönlendirilmesi. Çünkü e, bu mesleği, yani emlak sektörünü, e, daha doğrusu gayrimenkul sektörünü e, bilinçsiz bir şekilde kullananlar da var efendim. Bu yüzden insanlar da tedirgin olabiliyorlar. Bu tedirginliğin ortadan kalkması için ne önerirsiniz?
Artık herkes kendine yakın doğru seçimleri yapması lazım.
Araştırması lazım.
E, şirketler artık çalışacağı kurumları kendileri belirlemesi lazım. Yani gelişigüzel her insanla muhatap olmamalılar.
İyice bir araştırma yapmaları lazım.
E, doğru yönlenmeleri için buna dikkat etmeliler.
Evet.
E, tabii ki meslek mesleğini sevmiş, bu konuda emek harcamış, eğitimini almış insanlarla çalışmasını e, tavsiye ederim.
Eğitimini almış.
E, doğru yönlenme ancak böyle olabilir.
Evet efendim.
E, yani bilinçli bir e, ekiple çalışmalarını tavsiye ederim.
Evet efendim. Evet efendim. E, gayrimenkul alırken e, dikkat etmemiz gereken hususlar nelerdir? Çünkü büyük bir yatırım yaptığımız için, yani diyelim ki topraktan alım yapıyoruz ya da e, arazi olarak alıyoruz. Bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi konut aldığımız zaman e, tabii ki yapan firmanın e, referanslarına bakmak lazım. Çünkü e, konut tabii iyi bir projesinin olmasına bakmak lazım.
Mühendisler doğrultusunda yapıp yapılmadığı.
Yaptığı deneyimlerine bakmak lazım. E, o firmanın e, çünkü tapu veremediği için e, ilk satışlarda e, peşin de alsa tapu veremediği için e, o firmanın referansına bakmak lazım.
Evet.
İyi projesine bakmak lazım.
Evet.
E, Doğru yerde seçimine bakmak lazım.
Tabii ki.
E,
Yatırım ileriye dönük olduğu için mutlaka.
tabii yani e, imar planındaki konumuna bakmak lazım. E, yaptığı anlaşmalardaki şartların e, şartlara e, dikkat etmesi lazım.
Evet efendim. Tabii ki incelemeden, araştırmadan yatırım yapmamalarını öneriyorsunuz efendim.
Tabii almaması lazım. Tabii tabii tabii.
Ee, bir de efendim gayrimenkul alırken daire veya iş yeri ya da arazi konut e, alırken e, insanlar daire seçiminde diyelim neye dikkat ediyorlar alım satımlarda? E, konfora mı yoksa bir bölgeye mi, yerleşim yerine mi?
Ya artık e, Gaziantep'te herkes bir e, e, yavaş yavaş daire kültürünü e, kültürüne alışmaya başladı. Artık dairenin ne olduğunu artık halk biliyor.
Evet.
iki artı birden üç artı bir dairelere, dört artı bir dairelere geçişler yaşadılar.
Evet, bilinçli diyorsunuz.
Bir artık şehrimizde daire kültürü oluştu. Ee, yani daireyi biraz daha lüks olsun, biraz daha kalite, kullanışlı olsun, kalite bir bina olsun.
Kullanışlı olsun.
Birazcık da büyüklüğüne dikkat ediyorlar. Ee, rahat olsun diye, evet.
Rahat olsun değil mi efendim?
E, tabii ki alırken komşularına da dikkat ediyorlar. O da çok önemli.
Ne demişler? Ev alma, komşu al değil mi efendim?
Evet, evet efendim.
Evet efendim. Ee, peki sektörde yaşamış olduğunuz sıkıntılar var mıdır? Her sektörde olduğu gibi biliyorsunuz e, bu sektörde mutlaka sıkıntılar vardır. Sizin yaşamış olduğunuz sıkıntılar nelerdir efendim?
Ya kontrolsüz bu işi yapan insanlar çok fazla mesleğimizde.
Evet.
Ee, biraz sektörün e, disipline edilmesi lazım.
Evet.
Maalesef o yok sektörün e, en az.
Haksız kazanç sağlıyorlar değil mi efendim?
Ee, ikincisi Yani meslek eğitimi almadan bu işe başlıyorlar.
Evet.
Sanki çok basit bir işmiş gibi.
Evet.
Doğru bir şey değil tabii. Alıcının da satıcının da dikkat etmesi gereken şeyler bunlar.
Evet efendim.
Yani meslek bilinci yüksek kurumlara biraz eğim, eğilim göstermeliler.
Peki efendim, bu Orta Doğu'daki kriz sizi etkiledi mi ya da ne kadar etkiliyor? Biliyorsunuz Orta Doğu'da e, bir krizimiz var Suriye bölgesinde ve civarında.
Valla Suriye'deki kriz bizi çok etkilemedi.
Evet.
Sadece e, gayrimenkul alım satım açısından etkilemedi. Çünkü faizler düşünce gayrimenkule bir yöneliş oldu.
Evet.
E, bankalar bu konuda bizim sektörü çok destekler oldu.
Çok güzel efendim, evet.
E, fakat Suriye'deki tabii ki komşumuzdaki e, olan olaylar e, sosyal bir insan olarak bizi üzüyor.
Tabii ki üzülüyoruz, evet.
Olmaması gerekirdi.
En kısa zamanda çözülmesini diliyoruz efendim.
E, sadece ticari açısından Antep'le yakın bir ticari potansiyeli vardı. Ona biraz zararı dokundu.
Evet.
Ama gayrimenkul sektörümüzde bir zarar oluşmadı.
Evet efendim, çok güzel.
E, yani tabii ki Gaziantep biraz gayrimenkul alımını da seviyor.
Evet efendim, ne kadar güzel.
Yani e, fazla paralarını hep bu sektörde değerlendirmeyi düşünüyor.
Güzel de bir yatırım efendim.
Bir de böyle e, herkeste bir e, daha iyi de, daha iyi yerler alayım, daha iyi yerde oturayım diye böyle bir gayret çaba var. Böyle bir rekabet de var yani insanlar arasında.
Evet. Ne kadar güzel. Peki efendim, müşterileriniz öncelikle neden sizi tercih ediyorlar?
Valla biz e, doğru çalışmaya, dürüst çalışmaya gayret çaba sarf ediyoruz.
Güler yüzlü bir hizmet kaliteniz var.
Yani işimizi severek yapıyoruz. Bizim için insan önemli bir değer. Ona çok önem veriyoruz.
Çok güzel efendim.
İnsan kazandıktan sonra da zaten diğer şeyler kazanır. Onu çok önemsemiyoruz yani.
Evet efendim. Peki geleceğe yönelik hedefleriniz, plan ve projeleriniz nelerdir?
Gelecekte bir kızım bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Tesadüf belki ama bunun bir tanesi kızım mimar, mühendis. Oğlum da inşaat mühendisi bu sene son sınıfta. Bunların şimdiden şirketini oluşturdum. Belki kısa bir zaman sonra inşaat sektörüne de yavaş yavaş atılacağız gibi geliyor.
İnşallah efendim.
Onların bilinçli, bilinci doğrusunda.
Hayırlısı da o da olur. Evet efendim. Son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Gayrimenkul doğru bir yatırımdır. Ee, gayrimenkulları tanımaları, insanları ne kadar erken tanırsa onlar için bir şanstır.
Evet efendim.
Gaziantep için de gayrimenkulün yatırım araçlarında bir önceliği vardır. Yani çok severek e, gayrimenkul almayı e, istiyorlar. E, biz de onlara doğru bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Diyorsunuz ki eğer bize gelirlerse, yani elimizden geldiğince, evet.
Elimize gelenin geldiğince e, her zaman onları en iyi şekilde yönlendiririz.
<laughs>
En doğru yatırımları yaptırırız. Hiç kaygı etmesinler.
Evet efendim.
Güvenerek gelebilirler. Elimizde geldiğince e, müşterilerimize e, yani güler yüzle e, en iyi hizmeti vermeye çalışırız.
Hizmet vereceksiniz efendim.
E, sevgiyle yaparız bu işimizde.
Onlar e, mutlu oldukça biz daha çok mutlu oluruz.
Evet efendim, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Estağfurullah.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Gaziantep Birleşmiş Emlakçılar Anonim Şirketi'nden seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.